İsmim Burhan Genç. Karadağ Türk Ticaret Odası'nın başkanıyım. Karadağ'da Türklere, Türk halkına karşı oldukça yakın bir ilgi var. Seviliyoruz burada. Bu ilgi artarak da devam ediyor. Fakat yani bu ülkeye yapılabilecek en büyük fayda, eğer bir Türk tarafından yapılabilirse bu ilişkilerin gelişmesine çok daha büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bir tıp fakültesi ve hastanesi yapılması Karadağ'a yapılabilecek en büyük hizmet olacak ve bunun da ilişkilerimize olan etkisi çok büyük olacak. Ülkede tıp fakültesi yok, doktorlar yurt dışında yetiştiriliyor. Bu yatırım bu ülkeye yapılmış en güzel yatırım, en faydalı yatırım olmuş olacak. 2 yıl önce doğrudan Türk yatırımlarında Montenegro'da 4. ya da 5. sıradaydık.
Şu anda Montenegro'ya doğrudan yatırımda bir numaradayız. Yani çok büyük bir sevinçle söylüyorum ki yani Sırpları, Rusları geçtik. Amerikalıları geçtik. 2024 yılı ticaret hacmimiz ise 212 milyon euro idi. Bazen soruyorlar <clears throat> 650 bin nüfuslu bir ülkeye niye gidip yatırım yaptınız diye. Şunu söylemek istiyorum. Her ne kadar ülke 650 bin nüfuslu olsa da <clears throat> 300 milyonluk bir coğrafyayla serbest ticaret anlaşmasına sahip. Yani dolayısıyla buradan 300 milyonluk bir pazara serbestçe ulaşma şansınız var. Artı Karadağ NATO üyesi bir ülke ve Avrupa Birliği'ne giriş görüşmeleri de devam ediyor. Aslında Karadağ şu anda Avrupa Birliği'ne girmeye hazır. Sadece Avrupa Birliği'nin genişleme kararını almasını bekliyor. O da beklenen tarih 2028, Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına istinaden söylüyorum. Yani son birkaç sene yatırım için. Hem burada gelip 300 milyonluk bir pazara ulaşma hakkına sahip olacaksınız. Hem de 2028'den sonra Avrupa Birliği ülkesinde bir şirkete sahip olacaksınız. Birçok firma var, Türk firması. Çok zorlandılar yatırımlarında ilerleyebilmek için. Çünkü kanunlar bizim bildiklerimizden farklı olabiliyor. Ama uyum sağladıktan sonra da her şey gayet yolunda gidiyor. Bir uyum süreci yaşamamak için önceden hazırlanmakta fayda var. Yatırımcıyı doğru yönlendirebilmek ve bir çatı altında toplayabilmek için Sayın Barış Kalkavan Büyükelçimizin de katkılarıyla odamızı kurduk. Şunu söylemek isterim. Montenegro'da şirket kurarak pasaport alamazsınız. Yani bunu söyleyenlere inanmamanızı rica ediyorum. Böyle bir uygulama yok. Evet, çalışma izni kartı alırsınız. Bununla ülkede yaşayabilirsiniz. Ailenize de oturum izni çıkartabilirsiniz ama pasaport vermek diye bir uygulama yok Montenegro'da. Neler yapmak istiyoruz? Bir Türk koleji kurmak istiyoruz Montenegro'da. Oda olarak hedeflerimizden biri bu. İkinci hedefimiz sanayi bölgesi kurmak istiyoruz. Çünkü ülke ekonomisi tamamen neredeyse turizme dayalı.
Ama yani biz burada otel işletiyoruz. Otel inşa ettik. Birçok zorlukla karşılaştık. Ürünleri Türkiye'den getirdik evet ama yani en ufak şeyler için bile, tadilatlar için bile tekrar ürünün Türkiye'ye gitmesi ya da yeniden üretilip gelmesi gerekti. O yüzden burada bir organize sanayi bölgesi kurma yolunda çalışmalarımız var. Podgorica Belediyesi ile görüştük. Onlar yer tahsis etmek istiyorlar. Çetinye Belediyesi'nin bir yeri var. Onlar vermek istiyorlar. Kanunları şu anda yeterli değil. Bunun için de Türkiye'den örnek bizim kanunumuzu ilettik. Üzerinde çalışıyorlar. Gerekli düzenlemeler yapıldıktan sonra da inşallah onu da gerçekleştirmiş olacağız. Üçüncü hedefimiz bir tıp fakültesi ve hastanesi. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'yla görüşmelerimiz oldu. Onlar da bu projeye muhakkak ortak olmak istediklerini ilettiler. Bu konuda da yakın bir gelecekte umarım hedefimize ulaşmış olacağız. Tarım konferansı düzenlemek istiyoruz. Ülkenin tarım alanlarının sadece %23'ü kullanılır durumda. Ve organik tarıma müsait arazileri çok fazla. Müslüman nüfusun yoğun yaşadığı kuzey bölgelerde bu yatırımlara ihtiyaç var.